Yangınlar, arkasından depremler, Rabbim muhafaza eylesin memleketimizi inşallah. Görünen ve görünmeyen semavi ve arzi belalardan Rabbim muhafaza eylesin. İstiğfara vesile olması lazım cidden. Etrafımızda duyuyoruz, daha biraz önce konuştuk. İntihar eden gençlerin vaziyetlerini duyuyoruz. Bunlar bizden çok çok uzak şeylerdi. İntihar meseleleri. Memleketimizde intihar olmazdı. Biz bunları duymazdık ama bunlar normalleşmeye başladı. Yani insanlarda bir psikolojik sıkıntı, bir bunalım, bir tatminsizlik gençlerde bulamıyor aradığını. Aradığı bu dünyada değil çünkü. Hani adam bir tanesi gelmiş doktora, doktora demiş ki doktor bey, psikiyatriste gelmiş. Benim demiş çok dehşetli sıkıntılarım var. Bir türlü dindiremiyorum. İçimdeki fırtınayı bir türlü sakinleştiremiyorum doktor bey. Doktor da ürpermiş bir anda adamın ifadelerini duyunca. Evladım bu kadar demiş dehşete kapılma. Bak karşıda sirk var, palyaçolar var. Git demiş biraz efkarını dağıt. Biraz onları seyret demiş. Doktor bey demiş, o palyaço benim demiş, benim. Benim. İnsanları güldürürken ben dehşetli bir bunalımla içimdeki fırtınayı dindiremiyorum. Hani Hazreti İsa Aleyhisselam demiş ya İncil-i Şerif'te, ben gidiyorum ta size tesellici gelsin. Yani Ahmet Aleyhisselatü Vesselam gelsin demesiyle, yani peygamberimizi tesellici olarak ifade etmiş İsa Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'in insanlığa en büyük hediyesi tesellisi. Hele bu zamanda maddiyunluğun ön plana gittiği, kendi eserleriyle iftihara kapıldığı, şaşalarla azgınlığa saptığı bir zamanda insan ne kadar teselliye muhtaç bu fırtınalı zamanda. Her şey maddiyatlar, yani insanların içinde insan teselliye ne kadar muhtaç. İşte o teselliyi en güzel şekilde bu zamanda ispat eden Kur'an'ın bu dersleri. Biraz önce kardeşlerimizle onu da konuştuk. İnsan gelince burada teselliyi buluyor hakikaten. Ali Uçar abi anlatıyor, diyor ki Almanya'da bir genç derslere geliyor ama kendisi Alman, dersin hiçbir şeyini anlamıyor. Ders Türkçe yapılıyor çünkü. Ama en başta o geliyor, en sonu gidiyor. Bir gün Almanca ona sordum, sen ne anlıyorsun bu kadar heyecanla derse katılıyorsun? Ya derslerden bir şey anlamıyorum ama şu muhabbet demiş beni çok celbediyor. Bu muhabbeti hiçbir yerde bulamıyorum. Gülmeler, eğlenmeler, latifeleşmeler. Bu kardeşliği ben hiçbir yerde görmedim, burada buldum diye derse heyecanla geliyor. Yani insanlık teselliye çok muhtaç. Ve bu teselliye muhtaç zamanda cidden Kur'an'ın bu dersleriyle evvela kendimizi, sonra neslimizi kurtarmak noktasında çok ciddi gayret göstermemiz lazım. Yani kaybolan bir nesil var, gözümüzün önünde yanan bir nesil var.